I'm standing on the edge of a cliff. Realize there must be more to life.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle savaş raporları paylaşacağım. Arkadaşlar, savaş raporlarını iyi inceleyin. Savaşta hangi askerler gönderildiğini, işte hangi formasyonlar kullanıldığını, hangi yoldaşlar kullanıldığını ve oradaki atıyorum formasyona göre e, ilk hangi asker e, bittiğini, sonrasında ikinci olarak e, rakip hangi askere vurmuş, bunlara iyi göz gezdirin arkadaşlar. E, biz burada değerlendirme yaparken siz de bir yandan bunlara bakın arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz Şirin Baba arkadaşlar. Tek bir videoda Şirin Baba'nın raporlarına bakacağız. Şirin Baba'yı değerlendireceğiz. Şimdi Şirin Baba arkadaşlar e, online e, düzeyi fazla olan bir oyuncu. Bu bakıma bu arkadaşımızı beğeniyorum. E, ne zaman görsem savaşta olduğunu görüyorum çünkü. Şimdi Şirin Baba e, T R loncasında oynuyor arkadaşlar. Ş- şöyle ekipmanına bakalım. Ekipman olarak full on beş yıldızlı. İnşallah arkadaşlar bu arkadaşlarımızın e, te, benim temennim e, imparator olmaları. Bu derecede sıfırdan kale yapıp e, bu dereceye getiriyorlarsa inşallah yarın öteki gün e, imparatorluğa da e, yükselebilirler. Oralarda da görebiliriz. Şimdi e, Şirin Baba'nın ekipmanı e, aslında kaleye bakıldığında en güzel yeri. E, geri kalanda e, kale temasında az eksik var. Kutsamada biraz eksik var. Seviyede de aynı şekilde. Dekorasyonu iyi yapmış ve e, ordu yıldızlamasında da, görünüm yıldızlamasında da ufak bir eksik var diyelim. Ama e, bunlar ileri dere-, derecedeki oyuncular için pek fark e, yaratmayan şeyler arkadaşlar. Şimdi burada karşı rakibe bakalım. Karşı rakip şu an üstünü giymemiş. E, ama bana sorarsanız biraz Şirin Baba'dan hafif e, güçsüz konumda bence. Çünkü ordu yıldızlaması yok. Ordu görünümü almamış bir. Tamam, ahım şahım etkilemez ama olsun. E, dekorasyon etkisi var. Burada kutsaması biraz eksik. E, ve toplam seviye olarak yine eksik arkadaşlar. Yıldızlama olsun falan. Ama neredeyse kale teması neredeyse hemen hemen eşit. Şimdi bakıldığı zaman Şirin Baba bu kaleden bence güçlü. Ee, biraz böyle kafamızda yer etsin.
Şimdi arkadaşlar Şirin Baba burada savaşı almış. Ee, ikisi de menzil kare gidiyor. Şimdi burada Şirin Baba'nın biraz asker, hafif de olsa yüz K civarı bir asker fazlalığı var. İkisi de bu şekilde gitmiş. Şimdi yoldaşlarda ne yapmışlar? Ee, piyade, piyade, yılansı, yılansı. Ee, burada okçu ikisi de kullanmış. Ee, burada okçu kullanırken burada kullanmamış. Evet. Burada e, bence bir yanlışlığa düşmüş. Max Power. Çünkü menzil kare kullanmış zaten. Menzille ilgili e, paralı yoldaş şu an yok. Sadece şunu koymuş. Bu da kar, e, menzilli. E, şunu mesela piyade olarak koymuş. Herhalde bu burada şunu baz alıyor arkadaşlar. Hani belki piyade karede savunursan o zaman da e, bunlar işe, işe yarar diye herhalde düşünüyor. Ondan dolayı koymamış. Tabi burada bir de farklılık var. Şirin Baba süvari e, yoldaş koymuş. Bu şekilde almış. E, aradaki farkı kudret farkından şuradan fark edin arkadaşlar. Şimdi savaş raporunu incelediğimizde ikisinin de piyadesinin fazla olduğunu görüyoruz. E, ortalama, ortalama ise karşı tarafta menzil biraz fazla. yüz seksen K civarı. E, hemen hemen aynı tiplemede. Bir tek dediğim gibi piyadeler fazla. Geri kalan hemen hemen yüz K, iki yüz K bir oynama var. Şimdi burada mesela savaşta ne dönmüş? Şirin Baba'nın bir e, şeyi var burada. Biraz hafif güçlülüğü var. Ondan dolayı mesela karşı tarafın menzillisi biter bitmez direkt mix olarak bu tarafı götürmüş. E, Şirin Baba'nın da e, mesela süvarisi çok az azalmış karşı tarafa göre. Burada da zaten e, güçten yana bir karşı tarafı sıkıntıya uğratmış. Bu şekilde bu savaşı almış arkadaşlar. Şimdi diğer raporumuza geçelim. Bakın birinciyi almış. Şirin Baba almış. İkinci yine aynı şekilde Max Power. Bu sefer ne olmuş? Bu sefer de aynı şekilde menzil kare olarak yine gitmişler. Şimdi bunlar birbirlerini e, demek ki burada deniyorlar arkadaşlar. E, karşı taraf demek ki e, bir şeyler değiştirerek bunu e, ayarlamaya çalışıyordur. Hani menzil karede ben niye onu tutamıyorum moduna girmiş olabilir. Birazdan bakacağız ne değiştirmiş diye. Bence bir şeyler değiştirmiş olması lazım ki menzil karede tutamadığı adamı bir daha niye tutmayı denesin. Şimdi burada Şirin Baba'nın e, iki yüz yetmiş K bir fazlalığı var asker olarak. E, yoldaşlarda da Şirin Baba'nın aynı. Aynı yoldaşlar var arkadaşlar.
Karşı tarafta aynı. Evet, karşı tarafta aynı arkadaşlar. Bir değişikliğe gitmemiş yoldaş olarak. Şimdi yine bakıyorum. Mesela burada süvari fazlalaşmış. Piyade ve süvari fazlalaşmış Şirin Baba'nın. Ee, karşı tarafta piyade artmış. Burada herhalde biraz piyadeyi daha üst tutmaya çalışmış. Ama yine yapamamış. Max Power. Şirin, Şirin Baba burada yine işi götürmüş. Arkadaşlar, ikinci rapor bu şekilde Şirin Baba'nın yine galibiyetiyle sonuçlanmış. Şimdi üçüncü rapor. Şimdi üçüncü raporda arkadaşlar şimdiye kadar ikisinde e, Şirin Baba vuruyor. Max Power savundu. İkisinde de zafer almış. Şimdi Şirin Baba üçüncü raporda savunma yapıyor arkadaşlar. Yine zafer almış. E, şimdi duruma tekrar bakalım. Burada biraz daha bariz kudret farkı atmış. elli sekize yetmiş üç. Ee, yine iki yüz K civarı, yüz doksan, yüz seksen yüz doksan K civarı herhalde bir asker e, fazlalığı var Şirin Baba'da. Yine Şirin Baba almış arkadaşlar. Bakıyorum bir değişiklik var mı? Şimdi bu piyade V vurmuş. Aa, bu süvari ok, okçu süvari gitmiş arkadaşlar. Menzil kare ile de e, Şirin Baba tutmuş bunu. Şu yoldaş şuraya bakınca ilk önce formasyonlara bakmadım ben. Ama e, yoldaşlara bakınca farkı hemen anladım. Piyade V gidince de zaten arkadaşlar ortaya çıktı. Menzilli ve süvari gitmiş. Şirin Baba, Şirin Baba bunu menzilli kareyle tutabilmiş. Şimdi ne yapmış? Menzil. Süvari. Bu yılansı zaten. Bu da süvari. Ve süvari. Evet. Şimdi Şirin Baba'nın buraya bakıyorum. Aynı arkadaşlar. Menzil kare. Şimdi Şirin Baba da şunu yapıyor herhalde. Karşı taraf bunu menzilli karede alamadı ya. Yani e, o karşı taraf bunu alana kadar menzilli kare tutmuş arkadaşlar. Yani bu şekilde gitmiş. Bakalım ne zaman patlatacak menzilli kareyi. Ya da Şirin Baba değiştirecek mi formasyonu? Ben de merak ediyorum. Evet. Bakın piyade koymuş. Ee, az bir şey piyade koymuş. Gerisi okçu ve e, süvari yerleştirmiş. Max Power e, bu şekilde yine alamamış. Evet. Aynı şekilde arkadaşlar Şirin Baba'da piyade fazla. E, geri kalan Yani diğer iki, iki tane asker tipinde gördüğümüz asker tipi hemen hemen burada da var. Ama e, Max Power sadece değiştirmiş. Bak, bakmış okçu karede alamıyor bu Şirin Baba'yı. Bu şekilde denem, deneme yapmış. Bunda da alamamış arkadaşlar. Şirin Baba burada da galibiyetle ayrılmış. Şimdi şurada son rapor, raporumuzda görüyoruz ki Şirin Baba'yı almış. Evet bakın. Evet, Şirin Baba'yı almış. Şirin Baba'yı niye almış diye bakıyorum. Şimdi öncelikle e, asker sayıları neredeyse eşitlenmiş. Asker sayıları eşitlenmiş. Şuraya bakayım bir. E, fark eden bir şey yok. Bu niye bu şekilde? E, karşı tarafın yoldaşında bir değişiklik yapmamış arkadaşlar. Sadece asker sayısı değişmiş. E, asker sayısı eşitlenmiş. E, bunun da nedeni herhalde e, bir öncekinde zaten savunma yaptığı için Şirin Baba oradan biraz askeri herhalde içeride azaldı. O da asker sayısı kafa kafaya gelmiş. E, Şirin Baba'nın da yoldaşı değişmemiş. Rapora gidelim. Evet. E, Şirin Baba burada kaybetmiş. Demek ki arkadaşlar Şirin Baba'yı e, orada savaşta desteklerken e, yetişememişler ya da içeriği düzgün dolduramamışlar. bir dokuz iki M piyade varken şurada şu an içerisi düzgün olmamış. Şu an içerisi mix olmuş arkadaşlar. Tam olarak karışmış. Ondan dolayı herhalde gitmiş. Yoksa Şirin Baba burada da alabilirdi. Şurayı görüyorsunuz. Şu aslında Şirin Baba'nın normal modu. E, piyade fazlalığıyla. E, diğerleri normal bir şekilde. Bu tam tersi dediğim gibi e, Şirin Baba'da olsaydı e, bence yine alırdı. Şu arasında kudret farkı fazla oynamamış. E, kudret farkına iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi burada içeri tam düzenlenmemiş. Bundan dolayı burada Şirin Baba e, bu savaşı kaybetmiş arkadaşlar. Şimdi bir kaptandan her zaman kazanmasını beklemeyin. E, sadece kaptandan yana değil çünkü bu iş. E, doldurucular tam olarak doldurmuyorsa adam ne yapabilir? Zaten üç kere savunmuş. Zaten karşı taraf her türlü e, artık formasyonu e, falan denemeye başlamış. E, artık e, burada Şirin Baba'nın yapacağı bir şey yok arkadaşlar. Zaten karşı tarafta çok çok kötü bir şey değil. Neredeyse yakın. Şirin Baba'ya yakın. Tamam, ondan biraz e, derece olarak düşük olabilir. Eksiği daha çok. Ama e, bu kaleler birbirlerini alan götüren kaleler yani.
E, burada biraz bu savaşı alması normal. İçeriği düzenleyememiş. Bu şekilde arkadaşlar Şirin Baba halletmiş. E, ama Şirin Baba hiç menzil kareden dışarı çıkmamış. Başka e, videolarda yine bakarız arkadaşlar. Farklı formlar neler kullanıyor, ne yapıyor diye. Karşı tarafa ama gördünüz değil mi arkadaşlar? Menzil karede diretmiş kendisini. E, belki içeriği fark etti, içeriği düzenlemedi, düzenleyemediğini Şirin Baba'nın. Aynı şekilde bakın e, kendisi düzgün vurup karşı tarafta içerisi düzgün olmayınca e, nasıl menzil karede almış. Halbuki ilk iki vuruşunda menzil kare olarak vuruyor. Yine deniyor. Alamıyor. E, ama e, en son vuruşunda yine menzil kare gidiyor ama içeriği herhalde sezmiş. Tam olarak içerisi düzgün değil deyip vurmuş, almış arkadaşlar. Beni sadece şaşırtan şey e, arkadaş şimdi menzil kare vuruyorsun. E, burada yoldaşlarında mesela e, niye piyade olarak diretmiş? üç tane piyade yoldaşı var. Bunun bir tanesini okçu yapabilirdi. Şurada e, Şirin Baba'nın yaptığı gibi. Hani deneme amaçlı deneyip bakabilirdi arkadaşlar. Bir şey kaybetmezdi. E, denememiş. E, ya bir değişikliğe doğru düzgün gitmemiş. Bir tane piyade V vurmuş. O piyade V'de de zaten e, pek bir şey yapamamış. Pek, pek bir şey değişmemiş. E, genel olarak Şirin Baba içeriği almış arkadaşlar. Savaşı kazanmış diyebiliriz. Arkadaşlar değerlendirmemiz bu kadardı. E, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.